Nusret mağaza açıyormuş. Yani Burberry'den ne alabilirim yani, değil mi bu bütçeyle? İstanbul Havalimanı tatlı, keyifli. Gezmesi keyifli. Her yer ışık ışık. Böyle çok şey yani, böyle çok ha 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 fakir hissi çok fazla var. Birazcık acıktım, tamam mı? Dedim ki şöyle bir hiç değilse sandviç falan. <laughs> 420 liraydı bir sandviç. İnanılmazdı. Domatesli, mozzarellalı bir tabak vardı. Hatta sanırım mozzarella bile yok. Muhtemelen domatesin üstüne fesleğen koyup veriyorlar. 290 liraydı. Parfe, granola parfe. Bildiğiniz granolayı yoğurtla karıştırıyorsunuz. Karıştırmıyorsunuz bile, kat kat diziyorsunuz. 290 liraydı. Evet. Bekliyorum şu anda. Şeyi ümit ediyorum sadece. Umarım Varşova dışarı fiyatlarıyla çok farklı değildir. Yoksa akşam 8'e kadar artık iskelet olmuş bir şekilde dönebiliriz yani varacağımız yere. Arkamda, sağımda gördüğünüz şey bir bisiklet çevirerek şarj edebiliyorsunuz elektronik eşyalarınızı. Bence keyifli ama bir tane olması çok şey olmuş, eksik olmuş. Oyalanmaya çalışıyorum. İnanılmaz sıkıldım. Seyahatin ilk durağı başarılı. Şimdi Varşova'ya aktarma yapmaya geldim. Zloty ne kadar onu bile bilmiyordum. Bir zloty 6.72 Türk lirası falanmış. Şimdi gördüğüm bütün fiyatları 6.7 ile çarpıp fiyat performans bir besin kaynağı bulmaya çalışacağım kendime. Ama çok şey değil, İstanbul Havalimanı gibi kesinlikle değil bir kere, onu söyleyeyim. Büyüklük olarak biraz Esenboğa'yı andırıyor. Şimdi bakacağız, yemek opsiyonları bayağı da var bu arada. İyi iyi, ben sevdim ama çok keşke birazcık Varşova'da kalma fırsatım olsaymış. Çünkü insanlar çok tatlı duruyor. Yani bilmiyorum. Hepsi bunların muhtemelen benim gibi aktarma yapan insanlar falan olabilir. Ama yine de tatlı duruyorlar. Kahveci var. Bakayım sandviç. Hemen sandviç fiyatı kıyaslayalım. 31.90 zloty. Çok büyük bir sandviç. Çok İstanbul Havalimanı'nda gördüğümün 1,5 katı bir sandviç. 30 zloty ve bu da 6 ile çarpınca İstanbul Havalimanı'nda KIÇ kadar sandviçe 290 lira verdiklerini düşünürsek 180 lira bence acil durumda tüketilir. Otomatlar falan filan. İyi iyi. Dur ben bir noktada bu çekimi bitirip açıklama kısmına geçeceğim. Evet, sağlık fışkırdığım için kendime salata aldım. Bu 20 zloty tuttu. O da yaklaşık olarak 7 ile çarpın. 140-150 falan. 140 yapmaz da 6.7 çünkü. 130 lira falan yapıyor. Bulabildiğim gerçekten en ucuz besinde. Eminim, umarım doyarım. <laughs> Evet, sağlık bombası tıkınmaya devam ediyor. Asla doymadı salatayla. İnşallah doyarım dedim ama asla doymadı. İnanılmaz azdı porsiyonu. Ve sadece maruldu. Bundan biraz daha pahalı olan salatalarda pilav gibi bir şey de vardı. Ben de onun açığını kapatacağım diye yoğurt aldım kendime. Buna da 10 zloty ödedim. 10 zloty de işte 60-70 falan bir şey yapıyor. Bekliyorum şu anda uçağın kalkmasını. Şimdi artık böyle bir olayı toparlayalım. Ne yapıyoruz burada? Öncelikle bizim esas hedefimiz bu kısacık seyahatimizde Tallinn'e varmak. Tallinn'de ne yapacağız? Tallinn'de 10 günlük bir bootcamp gibi bir programa katılacağız. O programa katılmadan önce de haritada Tallinn'e zoom yapınca fark ettim ki Tallinn Helsinki'ye dehşet yakın. Helsinki de Stockholm'e çok yakın. Neden dedim gitmişken, bu kadar yol tepmişken kuzeyde birkaç gün geçirmeyeyim diye. Niyetim bunları böyle anı kalması için, bir yandan da işte fikir vermesi için şu anda neler oluyor buralarda anlamında böyle bir kayda geçirmek. Şimdi havalimanında bayağı bir vaktimiz var bugün. Yani saat zannediyorum 6.30-7 falan olmuştur. Biz 8.30'da bineceğiz. Tam kapının dibinde olduğum için birazcık burada takılacağım yani. Kitabım falan var, onunla ilgilenirim. Bir şeyler okurum, bir şeyler yazarım, çizerim, düşünürüm falan. İnanılmaz yorgunum. Yani dün akşam İstanbul'a geldim önce Çanakkale'den ve bunun için bayağı erken kalkmam gerekti. Oradan oraya koş, oradan buraya koş. Yani dinlenmesi sıfırlı bir gezi. O yüzden ağzım, yüzüm, burnum, her tarafım şiş şu anda. Ve çok da yorgun çıkıyor sesim muhtemelen. Yarın bakalım nasıl bir gün olacak. Varınca görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Bu videonun bir amacı da şu. Daha önce tek başıma yolculuk yaptım. Ama hiç böyle tek başıma işte mesela aktarmayı yaparken uçakta hep yanımda bir arkadaşım vardı ya da ne bileyim Esenler'e gidiyorum, biriyle buluşuyorum ve yolun geri kalanı birlikte gidiyoruz falan. Öyle bir konseptti. İlk defa tek başıma yapacağım. Başından sonuna kadar tek başıma olacağım. Tallinn'e gittiğimde tabii orada bir program olduğu için orada olmayacak ama ilk defa ülke değiştirme işlerini falan tek başıma yapıyorum. Biraz insana bir korku geliyor. Yani başta bir gerginlik çöktü. Ama şimdiye kadar sadece sürecin bir adımına tik attığımızı düşünürsek, en azından sağ salim Varşova'da olduğumuzu düşünürsek ki bakıyorum benim kapıda Stockholm'da yazıyor bence. Orada da problem olmayacak. Stockholm'den dönüşü de biliyoruz aşağı yukarı. Bence sorun olmayacak. Ama yine de çok şey hissediyorum yani. Döndüğümde çok bence değişmiş, büyümüş olacağım. Hayatımda ilk kez Çanakkale'den İstanbul'a gittiğimde de böyle hissetmiştim. Biraz böyle gerilmiştim. Ama döndüğümde değişeceğimi de biliyordum. Bu da bence öyle olacak.
Serdecznie przeprosić za nasze opóźnienie, które powstało z powodów technicznych. Teraz problem jest już rozwiązany i zrobimy wszystko, co w naszej mocy, aby wylądować w Sztokholmie tak szybko, jak to będzie tylko możliwe. Dziękuję Państwu bardzo, życzę miłego lotu.
Ay dedi, tamam mı? Ay dedi ama burası aydınlanıyor. Bu ne ya? Belamı buldum. O kadar çok yoruldum ki. Rötarlı geldik. Şu anda saat gece 11.30 falan ama hava yeni kararıyor. Yani şok içerisindeyim. Yarın biraz daha detaylı anlatırım. Biz Polonya'dan çıkarken kapalıydı, tamam mı hava? Tamamen karanlıktı. Ay dede falan da görünmüyordu yani. Çok... Nereye gideceğim ben ya? Bilmiyorum, neyse. Çok güzel havalimanı değil mi? Baksanıza. Aşırı temiz. Yat uyu yani. Bir sürü şeyler var. Gösteremedim. Bir sürü tekerlekli sandalye vardı. Ay, bıcır bıcır. Çok iyi. Neyse ben Polonya'dan çıkarken karanlıktı. İsveç'e yaklaştıkça aydınlandı. Şok oldum, tamam mı? Bildiğiniz böyle. Ne diyorsun? Oh be. Food, drinks falan istemiyoruz onu. Non-Schengen. Biz non-Schengen değiliz, tamam mı? Gayet Schengen'e ineceğiz. Şimdi şuradan geçsek. Bir tarafta ay batmaya çalışıyor. Ay doğmaya çalışıyor ama bir tarafta güneş doğmaya çalışıyor gibi bir şey. O şeyi ayın tam anlamıyla hakim olamıyor olmasını görmek çok değişikti. Bir de daha önce hiç bu kadar fazla beyaz Avrupalı yolculuk yapmamıştım. İnanılmaz değişik bir histi yani. Hepsi çok beyaz abi. Öyle bir şey olabilir mi? Aşırı derecede sarılar çok değişik. Şimdi biz nereden çıkacağız? Nereden çıkıyor olabiliriz? Exit, hadi hadi. Food Gang. Oo, vay anasını. Hepsi otomatik açıldı. Abi hayatımda gördüğüm en sakin terminal. Ya şuna bakın. İstanbul Havalimanı çok cafcaflı. Aynı gün 3 havalimanı gördük. Yani net bir şekilde en bir şeyleri rahat bulabildiğim burasıydı. Mesela bakacağım buradan düz devam edeceğim değil mi? Ben bası istiyorum. Şimdi burada havalimanından şehir merkezine gitmek için 3 opsiyonunuz olduğunu söylemişlerdi. Öf, Allah'ım yarabbim ya Resulallah, bu ne ya? 3 opsiyonunuz olduğunu söylüyorlardı. Biri metro, biri tren, biri otobüs. En fiyat performans olanının otobüs olduğunu söyledikleri için ben de öyle yapacağım. Biraz koşa koşa gitmeye çalışıyorum. Daha otele gireceğim, dinleneceğim, erken yatacağım, erken kalkacağım. Bayağı sıkıntılı. Dükkanın kapısını kapatmadan gitmiş. İlginç bir şey. Ama bakın çok güzel bekleme alanları falan yapmışlar.
Ya burası harika bir havalimanıymış ya. Gerçekten ilham verici bir havalimanı. Bu ne? Sipariş veriyorsunuz. Zart zort. Multi-Faith Room. <laughs> İlk kez böyle bir isim görüyorum. Multi-Faith. Kararsızlar için bir dua odası. Bu ne? Sanat. Daha buraların metrosunu falan göreceğiz. Metroluk bir işimiz olur mu bilmiyorum. Çünkü çok merkezi bir yerde kalıyorum. Ama hava bizim burada, yani bizim orada 9'da nasıl kararıyorsa şu an yeni karardı yani. Saat 11.30-12 falan filan, çok garip. Az önce dedim ki treni bulmaya, otobüsü bulmaya çalışacağız. Ama otobüsün biletini alamadım. Otobüsün biletini alamadığım için dedim ki şu Arlanda Express'i kullanayım. Arlanda Express de 300 kron kardeşim. Kronu da 2,5'la falan çarpıyorsun. <sighs> Yani Ankara Çanakkale otobüs bileti yapıyor. Neyse olsun. Olsun, bunu biliyorduk. Bunun olacağını biliyorduk. Ve hiçbir şekilde görevli yok. Hiç kimse yok. Yani her şey kendi kendine işliyor şu anda bir şekilde. Ve ben ortalığı temizleyen bir görevliye sordum. Ve İngilizcesi inanılmazdı. O normal vatandaştan daha iyiydi. Geldim. Şu Arlanda'dan, şu sarı şeyden çıktım. Şu kapıdan geçtim ve hedefe ulaştım arkadaşlar. Kendimle bir miktar gurur duyuyorum. Artık bu gazla bir sonraki turumuz Avustralya, onu söyleyeyim. <laughs> Tren şeyinde aşağıda bir tane evsiz yoktu. Bir tane yoktu. Şimdi işte zurna zırt. Çünkü yürümek zorunda kalacağız buradan sonra. Yürüyeceğiz. Şimdi bakalım. Bakın gördüğünüz gibi evsizler var. Abi bacak bacak üstüne atıp telefonuna bakan evsiz mi olur? Lanet olsun, bu ne ya? Belki de evsiz değildi Sıla, niye böyle diyorsun? Neyse. Gamla Stan. Biz burayı gezeceğiz demek, buradan gidecekmişiz. Tamam, dur bakalım. Geldiğim gibi kırmızıda geçtim anında. Zınk diye hemen. Arkadaşlar yok, geri aldım. Ot çekiyorlar muhtemelen. Bir yerlerde bayağı kafayı yemişler ve çok aşırı tatlı bir park görüyorum. Yani gece evet güvenli hissediyorum şu an. Ama biraz da güvensiz de hissediyorum. Ama bir zahmet hissedeyim yani. Bir de barlar falan hep açık. Oh, takılanlar, date'e çıkanlar, arkadaşlarıyla gelenler dolu. Ama bir tane şey yok. Yani bir otorite diyebileceğimiz bir şey yok. Bak o kadar çocukların yanından geçerken endişelenmedim. Parktan tek başıma geçerken korkuyorum.
Niye dostum biliyor musun? Çünkü travma. Hani parklarda genelde banklarda böyle evsizler yatar ya. Ondan kalma bir şey. Tertemiz park, hiç de bir şey yok. İlginç. Buradan düz devam edeceğiz. Hostelimiz.